Önceki derslerimizde HTML5 ile birlikte gelen API uygulamalarından bahsetmiştik. Bu dersimizde bu API desteklerinden Canvas API'sini tanımaya çalışacağız. Canvas elemanı HTML5 ile birlikte gelen yeni bir API'dir. Tarayıcı içerisinde çizim alanı oluşturmaya yarar. Canvas ile tarayıcı içinde iki boyutlu vektör grafikler çizebildiğimiz gibi diğer nesneleri işleyebilen bir alan oluşturabiliriz. Canvas API'si 3 boyutlu grafiklerin üretilmesini de dahil edilmiş diğer API'ler ile destekler. Ancak bu özelliği daha resmileşmemiştir. Apple firmasının oluşturduğu OSX Dashboard uygulamasının bir parçası olarak geliştirilmiştir. Tarayıcıların son sürümleri büyük çoğunlukla Canvas yapısını destekler. HTML belgesi içerisinde Canvas etiketi diğer etiketler gibi tanımlanır. ID özelliği ile diğer Canvas etiketlerinden ayırt edilebilir ve JavaScript ile erişim sağlanabilir. Width ve height değerleri ile Canvas'ın çizim alanının boyutu ayarlanır. Canvas etiketi arasında yazdığımız metinler bu etiketin desteklenmediği tarayıcılarda etiket yerine çıkacaktır. JavaScript ile bir metot kullanarak Canvas içerisine resim yükleme olayına göz atalım. Çizim alanı isimli bir değişken oluşturup daha önce tanımladığımız alan ID'sine sahip Canvas'ın 2D özelliği atanıyor. Yeni bir resim nesnesi oluşturuluyor. Çizim alanı içerisinde drawImage metodu ile eklenecek resim ve eklenecek konum değerleri giriliyor. Son olarak dosyadan resim ekleneceği için src özelliğine resmin yolu atanıyor. Çizim yap isimli fonksiyonu istediğimiz yerde çağırarak sonucu gözlemleyebiliriz. DrawImage metodu ile birlikte BeginPath, FillRect, FillStyle, MoveTo, LineTo, ClosePath metotları da çizim ve yükleme işlemlerinde kullanılabilir. BeginPath yeni bir çizime başlama işlemini gerçekleştirir. FillRect bir dikdörtgen çizer. FillStyle ile çizilen şeklin kenarlık, dolgu gibi özellikleri ayarlanır. MoveTo çizim noktasını X, Y konumunu belirlemek için kullanılır. LineTo çizgi çizmek için kullanılır ve ClosePath ile ucu açık kalan şekiller kapalı hale getirilir. Canvas ızgarasının nasıl çalıştığına göz atalım. Canvas elemanını tanımladığımız alandan itibaren ilk başlangıç noktası 0 ve 0 konumunu alır. Width değeri şekilde görüldüğü gibi yatay ekseni, height değeri ise dikey ekseni temsil etmektedir. Örnek olarak move to komutu ile bir çizime başlayacaksak verdiğimiz ilk değer x eksenindeki konumunu, ikinci değer ise y eksenindeki konumunu işaretler.